Ben galiba yanlış yapıyorum. Bir dik çekiyorum, bir yatay çekiyorum. İnşallah birleştirirken kötü gözükmez.
Yani ne fark oluyor?
Hep yatay çekmem lazım benim. Ve unutuyorum, bazen dikey çekiyorum. Bu ucuz takıcılar var ama Elif'i bekliyorum. Almak için. Doyurmadı yani, şey yapmıyor, hiç ilgilenmiyor. Çok kötü bir misafir, hiç misafirperver değil.
Yalan. Arkadaşlar gidelim diyorum, Elif'i bekleyelim dedi.
Yani ben ki özenerek...
Günahımı alıyorlar.
Yani boş yapma ya bence. Boş yapma yani. Şimdi sürekli boş yaptığı için
Günahımızı aldılar.
Şimdi geziyoruz, Elif'i bekliyoruz.
Bizi günahkar ettiler.
Elif memleketimizdeyken de geç kalıyordu bütün buluşmalara. Ben geldim İstanbul'a, yine geç kalıyor. Yani kızacağım zaten ona ve aşırı açım. Peki kombinime ne diyorsun?
Kırmızı. Kırmızı güzel ya, yakışmış.
Peki çantam hayat geleceğimden daha parlak.
Allı pullu.
Bu da korumam gibi.
Ne yapayım, siyah giydirdiler arkadaşlar. Cumhurbaşkanı gelecek dediler, ona göre takıl dediler.
Senin
Mavi. Kırmızı için 9 veririm ya. <laughs>
İki defa Berat iyi bir şey dedi benimle ilgili.
Oralar daha biraz.
Şimdi Kadıköy'deyiz arkadaşlar.
Evet.
Az önce Kadıköy boğasını gördük. Bu da bizim boğa.
<laughs>
<laughs> Keşke daha uzak olsa bu ya.
Arkadaşlar bugün şimdi vapur iskelesine doğru gidiyoruz. Eminönü Karaköy iskelesine doğru yürüyoruz. Biraz sahile görecek Ceylin. Sakarya'da böyle yerler görmediği için biraz farklı duygular, farklı hisler hissedecek tabii ki.
Konuş artık. Evet.
Olsun. Bunu acemiliğine veriyoruz. Belki birkaç kez daha gelir.
Kayboldu. Bu ben İstanbul'da okusaydım ben gerçekten, çünkü kesin ben yani 10 kere falan kaybolurdum ya da öğrenene kadar full Berat'la takılırdım, bana öğretsin diye sonra onu <laughs> ghostlar.
Karaköy diyordu. Şimdi Kadıköy diyor.
Ama aynı yerde 10 kere gezdik ya.
Ne yapayım abi? Senin arkadaşın bizi bulamıyorsa ben ne yapayım?
<laughs>
Doğru tarif ediyorum. Sağa ver diyorum. Denize girerim diyor ya.
Bir onum geldi.
Erol Yıldırım geliyor.
Karşıma çıktın senden, senle her şeyden zevk.
Ay canım.
Çok güzel olmuşsun.
Hoş bulduk.
Tat bakalım.
En sevdiğim kısma geliyoruz. Tadım yapacağız. Bakalım nasıl olmuş.
Ne?
Milföy'e benziyor.
Ama çok güzel ya.
Güzel güzel.
Tatlıyla birlikte güzel.
Ne? Tut beni çek. Hı.
Bunu al bunu. Bekle. Şeker de atalım.
Ustam şifa yapıyor.
<laughs> Şey yani.
Testo Taylan ev gezmesi. <laughs>
Yani güzel.
Güzel değil mi? Beğendim ben de.
Güzel. Börekleri güzel. Çok yoruldum arkadaşlar.
Daha çok çıkacakmışız.
Belli kiloyla çıkarıyorlar bak. İş Bankası var. Öyle gidiyor bunlar zaten hep böyle.
Aa evet. Burayı da çekebiliriz.
Hep devletin resmi kurumları bunlar.
Yürüyoruz, hep yürüyoruz ya. Ben hiç sevmedim bu işi ya. Çok çabuk yoruluyorum.
Her yere yürüyoruz ama hiçbir yere varamıyorum.
Evet. Aa, gelinle damat vardı. Onlar çiçeğini verdi gelin.
Çiçek kaptı.
Çok güzel fotoğraflar çekindik. Çok tatlılardı. Buradan onlara öpücük sanki gidecekler. Arkadaşlar Galata meydanındayız. Çok kalabalık. Evet arkadaşlar.
Kuzguncuk'taki çoğu kafe süreli.
We are in Taksim.
Mesela oturuyorsun 1,5 saat hakkın varmış. 1,5 saat oturup
Şu an aklıma şey geldi.
300 lira bir kahveye ver.
Hello.
Hello.
How are you?
Peki.
Can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
Video da olsun.
Kiliseye geldik. İbadetimizi yapıp çıkacağız tabii ki.
Herkese hayırlı cumartesiler.
Sizden tabii abi kiliseye gir gir.
Giriyor. Bak çevir. Evet, kamera.
İbadetimizi yapacağız. Dileklerimizi tutacağız. İnşallah kabul olur. Allah nasip kısmet ederse. Rabbim günah yazmasın.
Amin. İçerideyiz.
Yabancı değil bak. Burada şey varmış. Bizim arkadaş gidecek. Şarap içmeye.
Elin yanacak bak.
Yanacak. Rezil olduk baba.
Abi bunun altında kum var. Ona batırmaya çalışacaksın.
Elin yanacak.
İnanmaz ya.
Bak işte.
Tut şunu kız.
Kanka duaların kabul olmayacak.
Ya ne yanması ya?
Beter ol ya, ne diyeyim.
Merhamet edin efendim. <laughs>
Allah'ım günahlarımızı affetsin inşallah.
Elini yakmadan koy.
Benim elim yanmaz.
Yine düşecek.
Koysana. Buraya koy. Burası boş.
Kanka yine düşecek.
Çok büyük aldık ya.
Evet.
Mesela daha büyük kabul olacak.
Tutar.
Bunlar akar.
Çok yağmur yağıyor.
Kanka.
<laughs> Güneş kremi arttı.
Mağdur oynuyoruz.
Oha oha.
Allah'tan benim atmadı ha.
Sanıyor.
Bende de yok bak.
Date'e yağmurlu.
Helal olsun lan sana.
<laughs> Ne kadar iyi sabitlemişsin. <laughs>
Islak hamburger yemeye geldik. Ben ilk defa yiyeceğim. Ya Elif de ilk defa yiyecek değil mi?
Evet.
Beğenmedim. Yani normal bir şey bilmiyorum.
Oğlum ben de hep
100 liraya asla hak etmiyor bu.
Dedim size. Ama küçücük baksanıza şunun sıfata.
Çok tatlı. O köpeğe benzedi.
Çilayan çoban var. Hoş geldiniz. <laughs>
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Nereden geldiniz?
We are in... Vapurun İngilizcesi ne? Vapur.
Vapor.
Vapor'dayız.
Don't need nobody, just need your body. Yeah, yeah. Show me love so sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Yeah.
Bir yerde otururuz kafede. Ondan sonra ya yetişirsek oturacağız.
Oturabilsek saat 4.30 oldu.
Sonra da ben gideceğim.
5. Tamam oğlum. 1-2 saat oyalanırız.
Marmara'ya gideceğiz şimdi.
Ha?
15 lira fiyatlar oluyor.
Çok güzel. Aldık. Şimdi deneyeceğiz onları. Nasıl, puanlayın? Güzel mi?
10 üzerinden 7.
Çok beğenmedi sen. Şimdi kahve dünyasındayız.
10 üstünden.
Bir saatim kaldı tam.
Bence şu an çok güzel çünkü tansiyon o kadar düştü ki çok iyi geldi.
Ben de yiyeceğim şimdi.
Çok güzel. Tamam, yeter bu kadar.
Saat kaç? Bir yarım saat falan kaldı. Zaten şarjım bitti. Şeye takmam lazım. Çok güzel bir gündü. Özellikle Elif'ime teşekkürler.
Evet, kafe.
Ya Berat'a eğlendik. Çok yoruldum. Ama çok güzeldi. İyi ki gelmişim.
Fransa'dan bir şey isteyen var mı?
Şey, bana bir
Alamam. Vedalaşmaları istemem, ben gidince ağlayın, tamam mı?
Yorucu bir gündü arkadaşlar. Bundan sonrasını benden hiçbir şey beklemiyorum.
Berat kilo verdi.
Bir kilo vermiş.
Diyorum. Gidesim hiç yok ya.